Merhaba canlarım, nasılsınız? İlk önce e, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. E, Duy Beni dizisiyle geldim karşınıza. Duy Beni dizisi çok merakla ilerliyor. Duy Beni dizisinde e, çok önemli ilerlemeler oluyor. Ateşin gelmesiyle sette karışıklık baş verdi. Ateş Ekim'e aşık mı oldu? E, herkes bunu merak ediyor. E, Kanat kıskançlıktan partlıyor, çatlıyor. İnşallah da patlayar. Çünkü Kanat'ın Ekim'e yaptığı hiç de doğru bir şey değildi.